Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün oyuncakları açacağız. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Bir de doğum günümde bayılmıştım. Heyecandan. Hadi o zaman başlayalım. Önce şundan başlayalım arkadaşlar. Nerede?
Kim almış bunu anneciğim? Gamze.
Gamze teyzem aldı bunu. İki taraflı olabiliyor.
Göster, düzgün tut.
Tamam, nasıl düzgün şöyle mi?
Evet.
Tamam.
Diğer tarafı neyle?
Çizgi. Göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi şöyle. Görüyorsunuz çizgiyi şimdi. Mama anne.
Tamam, görünüyor anneciğim çizgileri.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buna bakın. Bu en güzel elbise. Ben en güzelini sayıyorum. Nasıl arkadaşlar?
<laughs>
Anne şu nasıl düzeltiyor?
Öyle anneciğim. Şöyle tulum gibi öteki türlü tut.
Şöyle mi?
Diğer türlü.
Şöyle mi?
Evet, tamam.
Bu da arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir şey. Şimdi bunu kapatayım. Anne şöyle miydi? Kapatmam gerek yok ya.
Tamam anneciğim.
Şimdi arkadaşlar şuna bak.
Evet arkadaşlar, dün çok kalabalık olduğu için hepsini açamadık.
Evet.
Çocuklar bir de üzerine saldırıyorlardı. O yüzden bugün açmaya karar verdik. Çok yorulmuştuk zaten.
Bakın bu güzel bir şapka. Bunu Fatma yengem aldı.
Kim o peki Fatma? Fatma teyzen kim? Fatma ablan? Dayının neyi oluyor?
Dayı aşık.
Dayına aşık mı?
Evet.
Evlenecekler değil mi?
Evet, çok iyi.
Evet, yengesi olacak yani Rüya'nın yakında.
Bu da tulum elbise. Ama biraz büyük.
Çok güzel.
Annem sene için büyük istedi. Bir de kelebekli papatyalı bir elbise var.
Evet. Çok güzel.
Bir de şöyle tişört var.
Çok güzel değil mi?
Ve çok güzel anneciğim.
Bir de onun mavisi var değil mi? Mavi çiçek var.
Bir de onun mavisi var. Şimdi hepsini içine koyayım. Ay. Hepsi içine.
Düzgün koysaydın biraz. Tamam, neyse. Şapkanı denesene Rüya.
Tamam arkadaşlar. Tamam.
Evet, çok yakışıyor. Bakın.
Çıkarttım. Şimdi
Şimdi diğerine geçelim.
tamam mı?
Onu açmıştım bile.
Tamam.
Ayakkabıları gösterebilirsin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar çok anne dur şu elbiseyi göstereceğim önce.
Hı.
Bunu da Fatma ablam aldı.
Onu Fatma ablan olmadı. Hayır, onu Asya ablan aldı.
Asya ablam mı?
Evet.
Şöyle omuzları açılıyor mu?
Omuzları, kenarları da açık yandan galiba.
Evet. Şimdi ayakkabılarımı göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu ayakkabılara. Kardeşim de çok sevdi.
Çok güzeller.
Ama pembiş pembiş.
Evet. Bu ayakkabıları kim almış Rüyacığım?
Sisi teyzem.
Başka ne yapmış Sisi teyzen sana?
Pasta, cupcake falan pasta yapmış.
Çok güzel yapmış değil mi anneciğim?
Evet, çok güzel yapmış.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sevdim. Şimdi bu oyuncağa geçiyoruz.
Evet, bunu babası almış.
İki tane aldım ama öbürlerini tabii de kaybettim. <laughs> Evet.
Diğeri burada bak. İki tane.
Çilesi de dolapta.
Evet. Bunu kim almıştı Rüya? Bunu komşu göndermişti değil mi?
Komşu bir tane de kolye göndermişti bana.
Evet. LOL nerede peki?
Lol'umu göstereyim.
Onu dün açmıştık tabii.
Evet, yine açmıştık. Melis ablamdan siz de gördünüz değil mi arkadaşlar?
Melis'in ve Arda'nın hediyesi.
Bu benim lolum.
Kuzenlerinin. Evet, burada.
Burada da kıyafetleri var.
Evet.
Köpeği. Ne taraftaydı? Anne şu tarafta mıydı? Galiba şu tarafta. Yoksa ben...
Peki bebek nerede Rüyani?
Hangi bebek?
Dünkü açtığımız bebek kimin hediyesiydi?
Emirel. Novella'da
Evet. Bu ne yapıyor Luvabella?
Fransızca konuşuyor ve nasıl konuşuyordu?
Fransızca ve Flamanca konuşuyor.
Fransızca ve Flamanca konuşuyordu. Yani. Şimdi bu süsleri göstereyim arkadaşlar. Şimdi nasıl bakacağım?
Açacaksın, yırtacaksın paketini.
Böyle mi?
Evet, kopar.
Ama kırmadan açacağım tabii. Arkadaşlar.
Evet, bunu kim getirdi sana?
Bırak getirdim.
Burak sınıf arkadaşı değil mi?
Evet.
Neymiş bu?
Kumbara.
Çok tatlı değil mi?
İnek şeklinde bir kumbara. Ama camlı. Bir de bir tane ve içine mum koyuyoruz.
Lamba, mumluk, evet.
Ondan sonra bir de aynı benim aynı boya kalemlerimden galiba.
Bakayım.
Aynı.
Evet, aynısından.
Bir de bu da
Bakayım.
Yani yok yok yok.
Potlood. Evet.
İçine koyayım yere.
Kurşun kalem.
Yine kumbarayı da koyayım. Şimdi arkadaşlar başka bir tane açıyoruz. Hangisini açsak? Hangisini açsak? Ama bunun için babam lazım şunlar. Değil mi anne?
Evet.
Şunu açmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi bunu açacağız anne. Maalesef çünkü en sevdiğim bebek bu.
Bunu kim aldı peki?
Anneannem.
Ve?
Dayı.
Evet. Dur anneciğim, o kadar öyle açılmaz ama.
Nasıl?
Dur kızım. Kızım. Kızım izin verir misin?
Tamam anneciğim. Tamam anne.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gösterelim.
Baby Born Sister.
Baby Brown Sister.
Açabilirsin.
Tamam. Çok güzel bir bebek bu arada. Arkasında bir şey var mı yokmuş. Şunu
Çıkarabiliyor musun kızım?
çıkaramıyorum anne. Bant var.
Dur ben alayım. Yardım edeyim sana.
Çünkü bant varsa anneler yardım eder değil mi?
Evet, keselim. Keselim.
İyi.
Başka?
Şurası var. Yani şu taraftan.
Dur bu elimi tutamıyorum.
Şu taraftan.
Heh. Dur bir dakika.
Ha, çık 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 çık.
Çek.
Hoppala. Ne güzel. Şimdi arkadaşlar böyle daha iyi görünüyor.
Evet, böyle tanıt bakalım.
Bu neydi?
Baby Born Sister.
Baby Monster bunun adı. Eşyalarını göstereyim. Koy. Biberonu, ayakkabıları. Görüyorsunuz saç kakülleri var. Tara, de lastiği, lastiği ve tokaları.
Evet. Bayağı bir aksesuarı var yani, değil mi Rüya?
Evet. Öbüründen daha çok bir aksesuar var.
Peki bunun özelliği ne biliyor musun?
Ağlıyor.
Ağlıyor ve saçlarına topuz falan yapabiliyorsun kolaylıkla.
Evet, iki yandan örgü örebiliyorlar.
Evet, örebiliyorsun. O yüzden çok güzel.
Bir de pantolonuna bakın arkadaşlar. Güzel değil mi?
Evet, şimdi ben onu açacağım.
Ama bu yüzden makas lazım değil mi anneciğim?
Evet.
Anne ayağı oynuyor.
Evet arkadaşlar, şöyle yaklaştıralım.
Yine galiba. Anne Emir galiba yine geliyor. Mama. Mama.
Arkasından mı açacağız anneciğim?
Baba. Evet. Baba. Baba. Mama. Önce bebeğimi açmak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım.
Mama.
Arkadaşlar.
Mama, mama, baba,
Ve neyi açtığımızı çok merak ediyorum.
baba.
Çünkü çok seviyorum bebeğimi.
Mama.
Evet arkadaşlar, şu an durduracağım ve tekrar alacağım çünkü açmak üzereyiz.
Yani ilk defa aldık. Ama ayağı çıkmadı.
Evet arkadaşlar, açtık.
Şimdi çıkar.
Rüya bayağı bir heyecanlı şu anda.
Evet. Bu da biberonu tabii.
Ayağı mı çıkmamış?
Ayağı çıkmamış anne şurada.
Çok zor bir şekilde çıkardık bunu.
Evet. Anne şunu da keser misin? Arkadaşlar şöyle bir inceleyin. Çok güzel bir bebek.
Evet, Baby Born Sister.
Evet, Baby Monster. Çok güzel. Hem sütünü içebiliyoruz.
Luvabella çalışmıyor değil mi Rüyacığım?
Ağlıyor.
Pil almamız gerekiyor ona.
Evet, kocaman bir lazım he. Mama. Ama bu çok güzel bir bebek. Saçlarını örebiliyor istersek.
Evet, hala da aksesuarlarını çıkaramadık.
Evet. Emir sadece başta yine çıkarıyorsa.
Tekrar deneyeceğiz.
Ay. Taradık. Arkadaşlar şimdi annem çıkarttı diyeceğim. Ay ne güzel.
Kızım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bebeğimi açtık, aksesuarını açtık. Şöyle göstereyim. Ayakkabılarına bakın, botlar yani. Çok güzel pembiş bir botlar. Her şey pembe zaten.
Hangisini daha çok beğendin? Rüya doğruyu söyle.
Bu mu anneciğim? Bunu.
Luvabella mı bu mu?
Bu. Tarağını göstereyim. Şöyle çıktı.
Bunun saçları çok güzel. Yumuşacık saçları var gerçekten.
Evet arkadaşlar ama şurası biraz sert. Dokun.
Bakayım. Evet. Bazı yerleri daha şey. Gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar şöyle lastiğine bakın.
Bakın şöyle göstereyim size.
Bir tane lastik var bir de. Bunun lastiği böyle küçük. Rahat lastik.
Evet.
Ve tokalarını göstereyim. Böyle güzel tokaları var. Bir tanesi pembe, bir tanesi sarı, bir tanesi de şey.
Tamam, şimdi diğerini açalım o zaman Rüyacığım. Bunu kenara koyalım.
Tamam anne.
Birazdan oynarsın.
Hangisine?
Sen hangisini istiyorsan.
Bu seti istiyorum.
Puseti ama babam montaj yapması gerekiyor Rüyacığım.
O yüzden babama.
Yaren'in hediyesini açalım.
Tamam Yaren hediye. Buna Yaren arkadaşım, bu arada kuzenim. Çok güzel arkadaşlar. Çok merak ediyorum sizden neler çıkacak neler. Değil mi? Şimdi anne babacığım çıkacağım açacağız. Nasıl açacağız?
Makas gerekiyor mu?
Gerekiyor galiba. Şuradan açacağız. Şuradan.
Dur bakalım.
Tamam.
Anne her yer çıktı be.
Gerekmiyor galiba Rüyacığım buradan.
Oradan mı?
Evet. Bak buradan böyle kolaylıkla açılıyor bu kutu.
Çok güzel. Ay.
Bunlardan yoktu senin değil mi Rüya?
Evet anne. Aa, bu ne?
Mutfak malzemeleri çoktu ama şey yoktu.
Anne. Anne bu ne?
Bilmem.
Bakayım. Aa şu. Şu galiba.
Kahve makinesinin şeyi.
Ha. Bu da kahve makinesinin galiba.
Dökelim Rüya istersen hepsini.
Dökelim!
Çevir.
Şimdi arkadaşlar. <gasps> Ne güzel.
Kızım bütün parçalar uçtu ama bak sağa sola.
Tamam anne ben alayım. Anne içinden bir toka çıktı. Anne içinden bir toka çıktı.
Makası alalım. O toka oradan çıkmamıştır bence.
Şabak kaba.
Evet oğlum. Ne için o? Evet o mikserinki bakın.
Yani milkshake yapmak için. O arkadaşlar bakın krep yapmak için. Bakın arkadaşlar kalpli kalpli. Bu da kahve
Krep değil anneciğim o. Ne o? Waffle.
waffle yani. Bu ne? Bu nereymiş? Ha şurayamış.
Evet bunları birazdan yapıştıralım yapıştırıcılarını falan.
Tamam anne önce bir kuralım.
Çok beğendik değil mi bundan?
Yarın arkadaşım en güzel hediye anneanneminki ve Yaren'inki değil mi anne?
Evet. Evet. Herkesin hediyesi güzel.
Evet herkesinki. Çünkü öbür kişiler üzülmesin değil mi? Şimdi bu neymiş? Bu ne içinmiş? Bakayım nerede?
Tamam bunları montaj yapalım o zaman. Birazdan tekrar buluşalım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte şimdi poşeti açacağız.
Bu kimin hediyesi?
Anne.
Ha, annen İngilizlerini mi almış yoksa kızım?
Maksikoz da oluyor.
Tamam tut buradan çekelim.
Baba şu hale de geliyor.
Ha, kaç Türk? Açayım mı babacığım?
Aç aç. Maksikoz'dan mı anne bu?
Aç aç.
Çok heyecanlıyım her şeye.
<laughs> Evet Emir geldi tabii.
Bana verin bana.
Ama bunlar kızlar için babacığım.
Ben de. Ben de.
Sen de ama şimdi sen de biraz zor.
Emir şeyle oynarım.
Çekil, dikkat et böyle makasla çek.
Eski.
Elini çek babacığım abi.
Tamam baba.
Oo. Aç onu.
Ben de.
Sen bağırırsan anlaşamayız babacığım.
Emir çekilsene oğlum Emir. Emir heyecanlandı tabii.
Dur.
Emir heyecanlan tabii. Ben parçalarım.
Şimdi baba. Baba al baba. Baba kıracaksın. Baba kıracaksın.
Kırılmaz kızım bu sağlam bu.
Şaka yapıyorum.
Oo, bu bayağı bildiğin şey lan.
Bak baba kıracağım.
Çocuk arabası gibi.
Aa baba.
Hı.
Aa baba bak. Eşyaları da var.
Emir de Rüya kadar heyecanlı yani.
Evet arkadaşlar. Ama ben de heyecanlıyım.
Baksana plastik elbise var. Bayağı bayağı şey. Tamam işte bu da böyle. Bu bir saat sürer bunu toplamak.
Evet, bunun montajını babası yapacak artık.
Ben de baba yardım edeyim.
Tek böyle koyuyorsun.
Yardım edeceksin değil mi anneciğim?
Baba baba baba. Nereye? Baba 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 baba.
Evet arkadaşlar, tekrar bunun montajını yapalım biz.
Şimdi başlıyoruz.
Tekrar çekim yapacağız. Görüşmek üzere.
Baba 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 baba.
Merhaba arkadaşlar. Acaba Rüya nerede? Merhaba Rüya.
Merhaba arkadaşlar.
Wow, Rüyacığım hangi elbiseni giydin sen?
Asya ülkesine.
Evet, daha etiketi arkasında duruyor bakın kenarında.
Burası da açık.
Evet, çok güzel, rengi de çok hoş. Çiçekleri de.
Şimdi arkadaşlar bugün evcilik oynayacağım. Şimdi size şöyle.
Hani hediyelerini göstermedin kurulmuş olanları.
Bu kuruldu.
Getir hadi, getir bakalım.
Babam, annemin hediyesi yani.
Ortaya koy.
Göstereyim arkadaşlar şöyle ortada. Şöyle şey oluyor.
Evet.
Eski poşetim çöpe emin oldu.
Bu annenin hediyesi değil mi? Benim hediyem.
Bu da babamın hediyesi.
Onu görmüyoruz ama onu da getir istersen.
Tamam.
Ortaya taşı.
Ay. Ah, taşı ağır mı? Bana ağır. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum.
Evet, burada.
Bu. Bebeğimi de göstereyim. Şurada iki tane bebeğim var. Bunun adı Bacısı'dır. Bunun adı Novella.
Evet. Hani merdivenini tak.
Şimdi merdiveni de takayım.
Bu taraftan tak da arkadaşlar da görsün.
Şöyle takılıyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Şimdi bugün evcilik oynayacağım. Şu poşeti bir kenara koyayım. Şunu da yerine koyayım. Şöyle işte. Niye düşüyor? Şimdi
Tamam anneciğim, onları gösterdin. Şimdi ne diyeceğiz? Hoşça kal diyeceğiz.
hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalıma. Kanalıma.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.